Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ ve kurrati a'yuninâ Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. An İbn Ömer radıyallahu anhuma Haliful müşrikîne ve firul liha ve hfuş şevaribe. An Ebi Hureyre radıyallahu anh İnnel yehude ven nesara la yesbigûne fehalifuhu. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen Nebi aleyhissalâtu vesselam. Efendimiz aleyhissalâtu vesselam dün bir önceki derste İbn Ömer radıyallahu anhümanın rivayet etmiş olduğu hadis-i şerifte müşriklere muhalefet edin, sakallarınızı bolca bırakın ve bıyıklarınızı kısaltın buyurmuş idi. Bugünkü dersimizde Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. İnnel yehude ve nesara, elbette Yahudi ve Hristiyanlar la yesbigûne, sakallarını boyamazlar. Fehalifuhu, onlara muhalefet ediniz. Şimdi Yahudi ve Hristiyanlar beyazlaşmış ama çirkin bir görüntüye dönüşmüş olan o beyazlıkları gidermezler. Siz onlara muhalefet edin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Nasıl boyanacak? Tabi gençleştirici bir siyah renkle herhangi bir boya, siyah renk olan herhangi bir boyayla boyamak caiz değil. Fakat kına gibi ve ket diye bir yine madde var. Öyle bir maddeyle boyanılır ise ona cevaz var, ona müsaade var. Bazen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hatta bunu emretmiştir. Zannedersem Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın babası için bunun saçını sakalını boyayınız diye emretmiştir. Ee, bazılarına da siyaha boyamış olan kimselere de kızmıştır. Yani siyah boyanmak, siyah renge saçı veyahut da sakalı boyamak ne değil? Caiz değildir. Hatta haramdır diyenler var. Ama ve lakin kına gibi renge boyanılırsa ona cevaz var. Eğer burada şimdi ulema Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir takım kimselere boya, bir takım kimselere de boyama demesinin ikisinin arasını araştırmışlar. Acaba Resulullah kime boya emretmiştir, kime boyama emretmiştir? Bunu tespit etmişler ve şöyle bir e, fıkhi hükme e, gitmişlerdir ki eğer o beyazımsı, bazen bir beyazlık böyle çirkin bir görüntüye sahip oluyor. Yani o farklı bir beyaz oluyor. İnsan gördüğü zaman farklı bir görünüm arz ediyor. O beyazlık sahibi olan kimselere sen boya diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kınayla boyanması için emretmiştir. Ama yok, çirkin bir görüntü yok da insanın yüzünde nurani bir beyazlık var ise veyahut da saçında güzel bir görünüm arz ediyor ise o zaman ona boyama diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle beyan etmiştir diye bu kanaate, bu fetvaya ne yapmışlardır? Varmışlardır. Ulema bu şekilde fetva vermişlerdir. Yani kişi kendi durumuna bakacaktır. Bu ferdi olmuş oluyor. Eğer o beyazlık yani görüntüde bir farklılık arz ediyor ise, bir çirkinlik arz ediyor ise o çirkinliği kaybetmek için ne yapılabilir? Boyanılabilir ama siyah renk olmamak şartıyla kına gibi şeylerle boyatılabilir. Ama yok, öyle bir şey yok ise beyaz da kalabilir. Ama şunu bilelim ki asla bıyıkları veyahut da sakalı veyahut da saçı e, siyah renge boyamak caiz değildir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka hadis-i şerifinde de beyan ediyor. Yani bu e, gençleşmeye çalışan ihtiyarların halinde e, bunlara çok tehditvari hadis-i şerifler var yani. Yani insan gençleşmeye çalışmayacak. Ha, çirkin görüntüyü giderebilir ama gençleşmeye çalışmak ayrı meseledir. Yani ne yapıyor adam? İşte beyaz saçını siyaha boyuyor. Ondan sonra kıllarını yolduluyor. Ondan sonra sakalını kesiyor. E, genç görüneyim diye böyle uğraş veriyor. Bu doğru değildir. Ama e, genç olduğu halde yani ihtiyar gibi hal ve hareket, tutum, davranış içerisinde olanlar, yani sanki çok olgun, çok ihtiyarmış, olgunmuş bir halde olanlara da methiyeler var. Onun için insan e, her zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tavsiyelerine, emirlerine uyması kendisi için ahirete yönelik e, nimetlere kavuşması için elbette elzemdir. Mevla Teala hepimize nasip eylesin. An İbn Ömer radıyallahu anhuma, İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen başka bir hadis-i şerif. Efendimiz buyuruyor: İnnellezîne yesna'ûne hâzihi suvere. Şu suretleri yapanlar, İnnellezîne o bir kimseler ki yesna'ûne hâzihi suvere. Şu suretleri yapanlar. Yani hangi suretler onlar? Canlı resmi. Yani bir, bir işte insanın heykelini yapıyor.
E, ne bileyim bir hayvanın heykelini yapıyor. Bu suretleri yapanlar ne yapılır? Yuazzebune yevmel kıyameti. Kıyamet gününde azap olunurlar. Bakın hadis-i şerif Buhari'de sağlam hadis-i şerif. Kıyamet gününde azap olunurlar ve yukalu lehum, onlara denilir ki ahyu ma haleftum, halaktum. Siz tahlik ettiğiniz, yani icat ettiğiniz, yani o meydana çıkardığınız şeye can verin bakalım şimdi. Onu, ona ruh verin bakalım şimdi. Verebilir mi insan? Yani Allah'tan başka herhangi bir kişi, Allah'tan başka bir varlık bir başkasına can verebilir mi? Mümkün müdür? Yaratıcı olan ancak Rabbimizdir. Öyleyse yapamayacağına göre bu şekilde böyle bir teklifte bulunulması kendisinin azap olunmasının ifadesidir. E, veremeyeceğine göre büyük azap ile azap olunacaktır. Onun için heykel yapmamak lazım. Heykeltıraşçılar bu işlerden el etek çekmesi lazım. E, vesikalık fotoğraflar bunun gibi değildir. E, fotoğraf e, bunun gibi değildir diyor ulema. Bunlar aynadaki yansıma gibidirler. Ama yine de insan yani bir kişinin karşısına geçip de onun resmini çizmemeli. Yani canlı bir insanın ve canlı bir hayvanın resmini çizmemeli. Yarın ahirette buraya bu azaba dahil olma ihtimali vardır. Ama bunlar daha çok işte kendisine ne yapılan, tapınılan o heykeller için e, ne yapılmıştır? Söylenmiştir diyor ulema. E, ne yapıyor adam? Heykel yapıyor, insanı bir heykelleştiriyor, onu tasvir ediyor. Bunlara yöneliktir diye ulema böyle bir fetva veriyorlar. Yine de dediğimiz gibi e, resim yapmaktan, canlı resmi yapmaktan uzak durmak lazım. Fotoğraf e, gerekli olmadığı yerde de çekinmemek lazım. Gerekliyse ayrı meseledir, zaruret var ise ayrı meseledir. Eskiden tabii e, fotoğraflar, canlı resimler, insanların onlara tapınılması söz konusu olan şeyler idi. Yani insanlar ne yapıyorlardı? Biliyorsunuz Süleyman Aleyhisselam e, zamanında o e, işte cinler vasıtasıyla çok büyük heykeller yapılmıştır, heykeltıraşlar yapılmıştır, heykeller meydana getirilmiştir. E, nasıl ibadet yapılacak? Torunlarımız, işte nesillerimiz bizim yaptığımız ibadetleri bu heykellerle, bu şekillerle ne yapsınlar? Öğrensinler ki ibadetle meşgul olsunlar diye böyle böyle iyi niyetle beraber yapılmış olan heykeller sonradan, o resimler sonradan tapınılmak suretiyle maalesef kötü bir şeyde kullanılmak durumuna e, gelmiştir ki onun için bizim e, şeriatimizde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriatında nedir? Bu heykeller yasaklanmıştır. Yapmamak lazım. Yarın ahirette bunlara büyük azap olunacaktır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hadi sen madem yaptın onu, şimdi de can ver ona bakalım denilecektir ki can veremeyeceğine göre büyük azap ile karşı karşıya kalacaktır. Allah hepimizi muhafaza eylesin. An Ebi Hureyre radıyallahu anh, Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerif yine. İnner rahime, muhakkak akrabalık diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şecnetü miner Rahman. Rahman Teala'dan bir eserdir. Rahman'dan bir eserdir. Fekâlallahu, Allah Teala Hazretlerimiz buyurmuştur ki men vasaleki, seni kim bağlarsa, vaslederse, ey yani sıla, sıla-i rahim diyoruz ya, vasaltuhu, ben de onu rahmetime ba- bağlarım. Yani her kim sıla-i rahim yapar ise, akrabasını, akrabasını ziyaret eder, derdi sıkıntısını gidermeye çalışır, hal hatırını sorar, ona nasihat eder, onu ahirete yönelik işte yönlendirir, sahip çıkar ise işte ben de ona rahmetimi bağlarım diyor Allah. Ona büyük rahmetler ederim diyor Allah. Ve men kata'aki, her kim de seni keser ise, sıla-i rahimi kesmek demek, yani akraba ilişkilerini bitirmek demek. Her kim de bunu yapar ise kata'tuhu, ben de onu rahmetimden keserim diyor Allah Zülcelal Hazretlerimiz. Öyleyse sıla-i rahim çok önemli, çok kıymetli. Her cuma hutbesinde okunan ayet-i kerimede İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya estağfurullah. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münker. Allah ne yapıyor? İyilikleri emrediyor, kötülüklerden sizi kaçındırıyor ve akraba ilişkilerine bakın diyor, değil mi? Akrabaya bakmanızı emrediyor Allah. Onlara kol kanat germek lazım, hal hatır sormak lazım. Maalesef günümüzün en büyük hastalıklarından bir tanesi işte akraba ilişkilerinin tamamen bitirilmiş olması. Adam aramıyor, sormuyor. Adam annesini babasını aramıyor. Doktor olmuş, öğretmen olmuş. Birisi doktor, birisi öğretmen. Babalarını yurda yatırmışlar. Güçsüzler yurduna yatırmışlar. Yazık, günah. Doktor oldun, öğretmen oldun ama o birisinin demiş olduğu gibi, oğlum ben sana adam olamazsın dedim. Yoksa vali olamazsın demedim.
Devamlı oğluna diyormuş, oğlum sen adam olamazsın, oğlum sen adam olamazsın. O da gitmiş okumuş, bir yere vali, vali olmuş. Sonra babasını ayağına çağırmış. Getirin. Getirmişler. Bakmış oğlu. Bak işte baba demiş. Sen bana adam olamazsın, adam olamazsın dedin ama baksana ben vali oldum. Oğlum ben sana vali olamazsın demedim ki. Ben sana adam olamazsın dedim. Adam olsaydın babanın ayağına gelirdin, babanı ayağına çağırmazdın. Yani bu olmuş veyahut da olmamış ama büyük ibret verici bir e, hikaye. Yani cemaat-i Müslümin maalesef maaşı çok iyi. Birisi öğretmen, birisi doktor. Yani gül gibi geçindirirler, gül gibi bakarlar babalarını ama adamcağız ağlıyor yani. Adamcağız ağlıyor. Kızı var başka yerde. Hiç kimse oralı olmuyor. Öyleyse yani bir insan dokuz tane çocuğa bakabiliyor ama dokuz çocuk bir babaya bakamıyor. Onlar bizim canlarımız ya. Analarımız, babalarımız bizim canlarımız ya. İnsan hiç böyle yapar mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cennetin o annelerin ayaklarının altında olduğunu beyan ediyor. Onların rızası alınmadan insan cennete gideceğini mi zannediyor? Babasının rızasını almadan cennete gideceğini mi zannediyor? Allah hepimizi muhafaza eylesin. Bakın eski Evliyaullah'tan birisi, Beni İsrail'den birisi. Çok abid bir insan. Bir ufak bir kulübesi var. Hurma dallarından, üstü hurma dallarıyla kapatılmış, tahtadan yapılmış bir, etrafı tahtadan yapılmış bir kulübesi olan bir veliyullah. Allah dostu, abid bir insan. Beni İsrail'den, eski ümmetlerden. Orada devamlı ibadetle meşgul. İnsanlar geliyorlar, dua istiyorlar. Hastası olan, sıkıntısı olan gelip dua alıp Allah'ın izniyle şifa bulup gidiyorlar. Böyle bir insan. Annesi bir gün onu çağırıyor. Hem de nafile namaz kılarken çağırıyor. Aklına geliyor ki namazımı bitireyim de ondan sonra anneme bakarım şeklinde. Ondan sonra annesi de beddua ediyor. Allah seni bir kadınla imtihan etsin. Ben çağırdım da sen gelmedin gibi böyle. Sonra o şehrin kötü bir kadını, herkesi böyle kandırıyor, herkesi kötü yola düşürüyor. Böyle birisiyle konuşurken o falanca alimi, falanca abidde kötü yola düşürebilir misin? Düşürürüm diyor. Bak ona ne yapalım? Yapamazsın, yaparsın. Geliyor. Tabii o abidin yanına, o da onu kabul etmiyor. Ama gidiyor o kadın, affedersiniz, bir çobanla zina ediyor.
Ondan da çocuğu oluyor. Çocuğunu doğuruyor. İnsanların toplaşmış olduğu meydanda işte falanca abid diye kendisine güvendiğiniz bu adam zinakar bir adamdır. Bu çocuk da ondandır diye iftirada bulunuyor. Ondan sonra o insanlar geliyorlar. O abidin işte ibadethanesini, küçük kulübesini yıkıyorlar. Bunu tartaklıyorlar. Etmeyin gitmeyin, ben yapmadım böyle bir şey demiş olmalarına rağmen inanmıyorlar. O zaman diyor, o zaman getirin o çocuğu, soralım çocuğa soralım diyor. Getiriyorlar gerçekten çocuğu ortaya koyuyorlar. Ey çocuk, o abid diyor, ey çocuk senin baban kimdir? Ondan sonra çocuk dile geliyor. Dünyada bebekken konuşan dört kimseden bir tanesi de bu. Birisi biliyorsunuz İsa Aleyhisselam. Birisi ateşe atılırken aman anneciğim sen dininden dönme, ateşe at kendini. Beni de yak, kendini de yak ama dinini bırakma, dininden dönme diye annesine nasihat eden anne kucağındaki o yavru bebek ki e, zalim bir hükümdar dininden döndürmeye çalışıyor. İmandan, İslam'dan döndürmeye çalışıyor insanları ve dönmeyenleri ateşe atıyor. O anne de tam kenara gelmiş, atlayayım, atlamayayım mı? Yani dinimden döneyim mi, dönmeyeyim mi ki kurtulayım mı diye kendi canını düşünmüyor da o bebeğini düşünüyor. Bu sefer düşünürken o bebek dile geliyor. Rabbimiz onu konuşturuyor. Sakın ha anneciğim imandan dönme, gideceğimiz yer cennettir, at kendini ateşe. Ve bu şekilde o çocuk da, o bebek de işte konuşuyor. Bir de Yusuf Aleyhisselam'ın biliyorsunuz yine Züleyha validemizde olan hadisesinde yine Yusuf Aleyhisselam'a iftira etti biliyorsunuz Züleyha validemiz. Allah mübareke bir kadın. Sonra tabii çok büyük Allah dostu oldu inşallah. Ama öyle bir tutkunluk oldu. Ee, ondan murad almak istedi. Yusuf Aleyhisselam kaçtı. O da kovaladı. Gömleği yırtıldı. Ayet-i kerimede Mevla Teala beyan ediyor. Eğer gömlek ön taraftan yırtıldıysa Yusuf Aleyhisselam ona saldırmış gibi pozisyonda olacak. Ama arka taraftan yırtılmışsa e, Züleyha validemiz arkadan beri çekiştirmiş olacak. Değil mi? Ayet-i kerimede beyan ediliyor. Baktılar ki e, arkadan yırtılmış. Yani Yusuf Aleyhisselam ondan kaçıyordu halbuki. Ama e, dedi ki yok o bana, o benden murad almak istedi dedi. Bu sefer orada bir bebek vardı rivayetlere göre. O bebek de konuştu. Hayır, Yusuf Suçsuzdur. O iffetlidir. Asla böyle bir şey yapmaz diye Allah konuşturdu. Ve huve alâ külli şeyin kadir. Bir de İsa Aleyhisselam biliyorsunuz konuştu. Kâle inni abdullah âtâniyel kitâbe ve cealeni nebiyya ve cealeni mübâreken eynemâ künt. Ayet-i kerimesinde anlatıldığı üzere Meryem validemizin oğlu olan İsa Aleyhisselam, ben Allah'ın kuluyum. Allah bana kitap verdi, beni peygamber etti, bana namazı emretti, zekatı emretti diye konuştu. Bir de bu işte bu abidin, e, iftira edilmiş olan abidin o yanındaki o çocuk işte. Kadının çocuğu. Konuş ey bebek, ey çocuk, kimdir senin baban deyince Allah onu konuşturdu. Dedi benim babam falanca çobandır dedi. Bu sefer ne yaptılar? Anladılar ki o abid zat zina etmemiş, böyle bir yanlışa düşmemiş. Ondan özür dilediler. Nasıl yalvarıp yakardılar. O kulübeni tekrar dediler ki kulübeni tekrar altından yapalım. Altından. Yok dedi, yine istemem dedi. Siz eski haline çevirin, ben ibadetime meşgul olayım. Şimdi bu hadise niçin, tabii niçin anlattık? Niçin başına geldi? Annesi kendisini çağırdı da nafile olan ibadetini bırakıp annesine gitmedi diye deniliyor. Allah o kadını onun başına ne yaptı? Musallat etti. Allah bu şekilde onu imtihan etti. Onun için bir insan annesini arayıp sormaz mı? Sıla-i rahimde bulunmaz mı? Babasının hal hatırını sormaz mı? Uffin lekum ve la tekul lehuma uffin diyor Allah. Öf bile demeyeceksiniz. Ve la tenherhuma, onları nehretmeyeceksiniz, kahretmeyeceksiniz. Ve kullehuma kavlen kerima. Güzel söz söyleyeceksiniz diyor Allah. Maalesef anasına babasına öyle sözler sarf ediyor ki evlatlarımız öyle şeylerle karşılaşıyor ki bu anne babalar. Allah hayırlı evlatlar yetiştirebilmeyi hepimize ikram eylesin. Amin. Başta bizim hayırlı olmamızı nasip eylesin. Amin. Allah hepinizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.